Herkese merhabalar, kanalıma, evime ve kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Bu bölümde Kırmızı Oda 17. bölüm dizi analizi yapacağız. Selvi Hanım'ın hikayesindeki gariplikten, Boncuk'tan ve tabii ki de hepimizin merak ettiği Kumru'dan bahsedeceğim. Daha sonrasında da diziyle ve genel olarak kitaplarla ilgili sorularınızı cevaplayacağım. Hazırsanız Kırmızı Oda 17. bölüm dizi analizi gelsin. Bugün de böyle Rezan Kiraz'la Jennifer Lopez karışımı bir şey olmuşum değil mi? Böyle deli deli duruyorum. <laughs> Neyse, konuyu uzatmadan ilk başta dizide geçen olaylardan bahsetmek istiyorum. Selvi Hanım'la başladı Kırmızı Oda'nın 17. bölümü. Şöyle bir genel yorumlara baktım da bölümün altında insanlar artık Selvi Hanım'ın yürüyüşünü izlemekten gına duymuş. Normalde size daha önce söylediğim gibi Selvi Hanım'ın hikayesi aslında 1-2 bölüm öncesinde bitmişti. Ama neden bu kadar uzattılar anlamıyorum. Hatta bir kişi yorum yapmış. Selvi Hanım'ın bu haftaki park yürüyüşünü, mezarlık yürüyüşünü gördük. Haftaya da büyük ihtimal AVM deneyimini izletecekler <laughs> bize. Aşırı komiksiniz. Çok gülüyorum sizin yorumlarınıza. Gerçekten öyle. Hani artık Selvi Hanım'ın poğaçalarından, tatlılarından geçtik. Adım adım hayata karışmasını falan izliyoruz. Gerçekten ama adım adım izliyoruz. Çok gereksiz uzattılar. Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz bilmiyorum. Sevgili Kırmızı Oda yapımcıları, biz halkız. Benim sesimi duyun artık. Şu insanların sahnelerini gereksiz uzatıp yavaşlatmaya bir son verin. Gerçekten sizi seven insanlara zarar veriyorsunuz. Uyarmadı demeyin beni. Bak sonra reklam arasında farklı diziye gidecekler. Sizi YouTube'da 2x izleyecekler, göreceksiniz. <laughs> Haksız mıyım? Ben artık cuma izlemeyi bıraktım gerçekten. Her neyse, notlarıma bakıyorum. Bir saniye, gökyüzünde neler olmuş. <laughs> Bu bölümde özellikle dikkatimi çeken şeylerden biri de Selvi Hanım'ın yani çok çile çekmesine rağmen Mert gibi altın kalpli bir çocuğun olması. Çok iyi bir anne oğul ilişkileri var. Sürekli böyleler. Güç alıyorlar birbirlerinden. Ve tabii ki Selvi Hanım'ın mezarlığa gidip ağlaması. Binnur Kaya ne yaptın sen bu son bölümlerde? Sanki Binnur Kaya her oyuncuyla vedalaşırken ya da son bölümleri yaklaşırken o oyuncunun ekstra bir duygusallıkla role giriyor gibi değil mi? Yani çünkü artık Selvi Hanım'ın artık bu hafta 18. bölüm lütfen son olsun. Seansa bir gelsin de kendi ayaklarıyla bir kliniğe girsin ve artık Selvi Hanım'ı uğurlayalım mutluluklarla. Çünkü yeter kadın, tamam artık çıkabildiğini anladık. Daha oraya götür, buraya götür. Bunları izlemek istemiyoruz. Biz yeni ve farklı hikayeleri izlemek istiyorum. Haksız mıyız arkadaşlar? Demem o ki Binnur Kaya ile Selvi Hanım'ın bu haftaki oyunculukları yine hepimizi ağlattılar. Bir tek ben mi ağlıyorum bilmiyorum ama çok duygu yüklüydü. Yani şu görüntüye bakar mısınız? O dudak titremesi, gözlerin doluluğu. Büyük ihtimal Selvi Hanım'a da vedalaşacağı için Binnur Kaya'nın ayrıca bir duygu yoğunluğuyla oynamış olduğu sahneler. Özellikle bu önümüzdeki hafta Selvi Hanım seansa gelince bayağı hüngür şakır ağlayacağız hepimiz gibi hissediyorum Alya'nın vedasında Olduğu gibi. Gelelim Selvi Hanım'la ilgili yapmış olduğum bir analize. Şimdi arkadaşlar çocuğunun mezarlığına gittiğinde Selvi Hanım, yani Yiğit'in büyük oğlunun 1987 doğumlu olduğunu gördük. Selvi Hanım ise 15 yaşındayken o eve gelin olarak gelmişti. Ve zaten o eve geldikten hemen kısa bir süre sonra hamile kalıp doğum yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla 87'li olan çocuğunun doğumunu hadi bir yıl öncesine gelelim. 9 ayda değil, bir 3-4 ayda <laughs> boşluk verelim. 1986 yılında Selvi Hanım o eve gelin geldiğinde 15 yaşındaysa, yine bir matematik problemiyle karşınızdayım arkadaşlar. Dizi analizi dedikoduyu geçtim, artık sınavlara hazırlıyorum sizi. Oran orantılar. <laughs> ÖSS demişim, kusura bakmayın, benim sınava girdiğim zaman ÖSS'ydi, şimdi YKS olmuş, onu da düzeltelim burada. 1986 eksi 15, 1971. 2020 eksi 1971, 49. Selvi Hanım şu anda 49 yaşında olamaz. Yani anneciğim özür diliyorum, sen Selvi Hanım'dan birkaç yaş büyüksün. Selvi Hanım kardeşi gibi duruyorsun. Yani Selvi Hanım minimum 65 yaşında olması lazım. Yine bir yaş dengesizliğini çözdük dizide, iyi mi? Anlamıyorum gerçekten. Bu detayı ben düşünüyorsam yapımcılar, senaristler nasıl düşünemiyor, hayretler içerisindeyim. Lütfen bu yaş konusunda eğer benim gözden kaçırdığım bir şey varsa söyleyin arkadaşlar. Ama olsun olsun Selvi Hanım maksimum 55 yaşında olur. Ama oynadığı karakterde tiplemesi de minimum 65 gösteriyor. Kusura bakmasın Selvi teyzeciğim. Zaten 35 yıldır evden çıkamıyorum demişti. 15 yıldır eve girdiğine göre yine 15 artı 35 50 sağlamasını aldık. Ama 50'den büyük. Kusura bakmayın. Yani zaten gençliğini oynayan kız da 15 yaşından büyük duruyordu. Sonra çocukları büyümeye başlayınca da böyle 25 gibi durmuyordu. Yaş konusunu bir oturtamadık. Zor olsa gerek. Yani buradan konuşmak kolay tabii. O oyunculuğu, yaşı tiplemeyi yaratmak biraz zor olsa gerek ama gözümüze çarpıyor. Ben buradan uyarımı yapmak istedim. Gelelim Selvi Hanım'dan sonra Hediye'ye. Hediye bu bölümde Piraye Hanım'la biraz restleşti. Çünkü büyük ihtimal hepimizin yaptığı, farkında olmadan yaptığı, kendimizi aynı döngüye sokuyoruz farkında olmadan. Kök inançlar, alışılagelmiş düzen, ilk öğrendiğimiz ya da gördüğümüz şeyleri doğru olarak kabul edip o konfor alanından çıkmak istemediğimiz için sürekli farklı kişilerle, farklı olaylarla aynı hikayeleri yaşıyoruz. Şöyle bir düşündüğünüz zaman aslında Hediye gibi yaptığımız çoğu şeyi bulabiliriz. İş hayatında, aşk hayatında, arkadaşlık ilişkilerinde hep aynı şeylerin başımıza gelmesinin sebebi aslında farkında olmadan bize tanıdık geleni seçip kolaya kaçmamız, aynı şeyi seçmemiz. Tıpkı şimdi Hediye'nin kendisini Yeni annesi, aslında biyolojik annesinin bakımını üstlenerek aşktan, hayattan kaçıp yine kendini hizmet edip el pençe hayatına geri döndürmesi gibi. Hediye ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Büyük ihtimal son bölümüydü. Böyle bir seans eklemeleri güzel olmuş ama çünkü psikolojik seanslarda ya da psikiyatra gelen hastalarda genelde herkes sorun çözülene kadar ya da yarıda kesip gitmiyor. Bazıları değişime de direniyor böyle arkadaşlar. Bence hediyenin kapanışı güzel ve farklı bir örnek oldu bizim için. Daha sonrasında yine hadi bitse de gitsek dediğim Piraye Deniz Ayşe üçgenine geldik. Piraye diziden ayrılacak diye bir şeyler söylediniz Instagram'daki paylaşımına istinaden. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Piraye diziden ayrılmıyor. Zaten yapımcıları da bu bilginin yalan olduğunu, birbirlerini çok severek diziye devam ettiklerini söyledi. Piraye'nin Deniz'in dostluğu kisvesi altında acaba biraz da ilgisini aşk boyutuna taşırlar mı? Hep birlikte göreceğiz ama inşallah taşımazlar ya. Üf. Yorumlarımı biliyorsunuz bu konuda ki siz de bana hak veriyorsunuz. Yine bir darlandım yani düşününce. Neyse Piraye'ye geçelim. Gelelim deli kızımız, gerçek deli kızımız Boncuğumuza. Arkadaşlar bu bölümde Boncuğu intihar edecek gibi böyle bir ambiyans yarattılar ama olmayacağını zaten size söylemiştim. En az 7 bölüm anlaşmışlardı zaten diziyle Burcu Biricik ve şu an o 10-12 bölüme kadar çıkmış diye duyumlar aldım. Çünkü şu anda Burcu Biricik'in aslında hayal dünyasında ideal gibi gördüğü, kendini yakın hissettiği ve etkilendiği, Hollanda'da parkta gördüğü Can karakterimiz var ya hani, <laughs> bana bu arada kızlar çok mesaj atıyor. Abla ne kadar yakışıklı çocukmuş falan diye. Aynı zamanda gerçekte de müzisyen olduğunu biliyoruz. Instagram'ından stalkladık <laughs> kendisini. Başarılarının devamını diliyoruz deyip geçiyorum şu an. Can karakterinin dizide en az 3 bölüm daha olacağını biliyorum ben. Nereden biliyorsunuz diye sormayın. Üzümünü yiyin, bağını sormayın. Bir şey söyleyeceğim. Benim telefonlarımı falan dinlemeye başlarlarmış artık değil mi böyle? <laughs> CIA gibi oldum yemin ediyorum. Hapislerde sürüneceğim, suçum dizilerin sonunu söylemek. <laughs> Temiz fanile getirirsiniz inşallah. Öyle dinlerken iyi. <laughs> Neyse konuyu dağıtmıyorum. Şu an bu çocuğun rolünün devam edeceğini, yani artık Boncuk'la bu çocuğun parkta tanışıp arkadaş olup belki yürüyüşler, belki biraz daha muhabbet düzeylerinde zaman artışları olacağını düşünüyorum ben. Dedeleri görmesi de azaldı. İlaçların etkisiyle azalıyor. Ama tabii ki bir 3-4 bölüm daha dedeler, tontik dedelerimiz bize eşlik edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Boncuk sahnelerinde ise beni en sinir eden detay ise hepinizden olduğu gibi ablasının Boncuk'a Sadık'la ilgili yapmış olduğu konuşmaydı. Allah'tan daha belanı mı istiyorsun? Dövmez, sövmez, işten eve, evden işte gelir. Daha ne istiyorsun kocandan? Niye memnun değilsin de deli deli davranıyorsun dediğinde Ah dedim ah, yani hiçbir şey yapmamak aslında en büyük psikolojik şiddet de. Bunu bizim halkımız ya da insanlarımız nasıl bu kadar güzel bir şeymiş gibi ve insanların bununla mutlu olması gerekirmiş gibi anlatıyorlar. Hala anlamış değilim. Bir akşam eve geldiğinde insanın eşinin günün nasıl geçti, nasılsın, ne istersin, nasıl daha mutlu olursun, senin için yapabileceğim bir şey var mı diye sormaması kadar büyük bir psikolojik şiddet var mı arkadaşlar? Lütfen etrafınızda bu tarz davranan insanlar varsa da özellikle dizinin o bölümlerinde sesi açın ki bir farkında olmadan da fark etsin artık. Fark ettiyseniz bütün dizilerde bir kırmızı elmadır gidiyor. Can kırmızı elma yiyordu. Safiye Masumlar Apartmanı'nda camı kırarken kırmızı elma atıyordu. Yani anladık Adem, Havva, yasak elma da yani bu kadar da her şeyin metaforunu kırmızı elma yapmayın arkadaşlar. Yeter, biraz daha yenilikçi olun, muz yesin. Ya şaka şaka. Ve gelelim bana çokça sordunuz. Kumru kim, Kumru kim? Döner bıçağıyla saldırdı. Zaten fragmanda gördük, merakla bekledik. Fragmandan bir 10 saniye daha sipariş verdikleri sahneyi koymuşlar. Diziyi bitirdiler. Yani gerçekten böyle insanları aptal yerine koyuyorlar ya. Deliriyorum. Komşum çıktı. İnşallah sesim <laughs> gitmiyordur oraya. Ben size 2 hafta önce dedim ki dizinin yapımcıları Öykü Karayel'le anlaşmaya çalışıyorlar. Mükemmel bir rol geliyor dedim. Ama maalesef bu anlaşmayı görüyoruz ki Öykü Karayel'le yapamamışlar ve karşınızda hepinizin diğer dizilerden tanıdığı çok iyi oyunculuğu olan Merve Aksağ'ımız Aslan Gürbüz. Mükemmel bir karakter geldiğine eminim. Kitapta henüz arkadaşlar döner bıçağıyla birine saldıran bir hikaye okumadım ben. Okuyanlar varsa beni uyarsın ama yok, 5 kitabın hiçbirinde de yok böyle bir hikaye. Okusam unutmazdım zaten çünkü çok özel bir sahne olduğu için. Ama belki burası şişirilmiş bir sahnedir ve hikayenin devamında en az bir iki bölüm izlemem lazım ki Kumru karakterinin kim olduğunu anlayayım. Kumru isminde de kimse yok. Ya bir şeyi yine değiştirdiler ya başka seanslarından aldılar hocanın ya da bir şey kurgulanıyor. Bilemiyorum ama umarım kitaptaki bir hikaye benzetiliyordur ve ben de size yine spoiler veririm çünkü spoiler vermeyi çok özledim. <laughs> Bu arada Kumru'nun o adama neden saldırdığıyla ilgili herkesin kafasında bir fikir oluştu. Yani kimisi daha önceden cinsel istismara mı uğramıştı, o adam buna bir kötülük mü yapmıştı, bir şey mi olmuştu, düşmanı mıydı diye konuşuyor. Başkaları başka bir psikolojik sıkıntının tetiklendiğini söylüyor. Ama bana direkt The Sinner'ı izleyenler var mı? Orada Jessica Biel'ın, bu arada izlemeyenler varsa da Netflix'te var dizi, çok güzel. İlk sezonu izleyin. Oradaki kadının durduk yere sahilde ailesiyle çocuğuyla otururken bir anda bir adamı bıçaklamasıyla başlıyor bir şeyin onu tetiklemesini. Neden neyin tetiklediğini daha sonrasında dizinin gidişatında dedektifle anlıyoruz. Çok sürükleyici bir hikayeydi. O yüzden diyorum ki Kumru hikayesi gerçekten bombastik bir şey olacak. <laughs> Siz de hissettiniz benim gibi. Çünkü Boncuğu bile fragmanda görüp aynı enerjiyi aldık. Şimdi Kumru'da da bu kadar büyük reaksiyon verdiniz. Artık önümüzdeki hafta inşallah Selvi Hanım'ın yürüme deneyimlerinden ziyade Kumru'nun ve Boncuk'un gerçek hikayelerine dair bilgiler aldığımız bir bölüm olur Bu bölümle ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer gündemde duyduğumuz diziyle ilgili magazinsel gelişmeler ve haberlere. Vahide Perçin'in diziye katılacağı konuşuluyor. Hangi rolde olduğu bilinmiyor ama çok güzel bir rolle gelir. Vahide Perçin'den bahsediyoruz yani gelirse. Onunla ilgili bilgiler netleşmeye başladığında ve öğrendiğim kadarıyla size direkt aktaracağım. Daha sonrasında Enis Arıkan'ı da Kırmızı Oda setindeyken canlı yayında görüntülerini paylaştığını Instagram'da söylemişsiniz bana. Ama ben sanmıyorum. Enis Arıkan'ın Kırmızı Oda'da nasıl bir rolü olabilir? Acun Ilıcalı'nın yeni açmış olduğu Exxen platformunda da aynı Netflix gibi bir platform kuruyor, bilmiyorum gördünüz mü? Orada Enis Arıkan'ın bir program sunacağından bahsediliyor. Dolayısıyla o projedeyken hem de bu projede olabilir mi? Bilemiyorum ama gerçi TV8'de Acun Bey kanalı olduğu için olabilir vallahi ama çok altı dolu bir dedikodu almadığım için bu konuda kesin bir bilgi veremiyorum. Bir de bana sürekli Ömer vardı, sarı çocuk, Kırmızı Oda'da ne oldu diyorsunuz. Arkadaşlar Ömer hikayesi de kitapta aynı öyle 10 dakikalık bir şey olarak sürdü. Devamı da yok, önü de yok, arkası da yok. Kısacası öyle havada kaldı. Size dediğim gibi kitaptaki her hikaye bir sona bağlanıp bitmiyor. Dolayısıyla bazı hikayeler yarıda kalıyor. Bazıları sonuçlanmadan bitiyor. Hediyede de olduğu gibi bazıları da bir daha seansa gelmeyi reddediyorlar. Benim size söyleyeceklerim bugünlük bu kadar arkadaşlarım. Artık biraz az izleniyor dizi analizleri. Beğenmiyorsanız ya da izlemek istemiyorsanız çekmem yani. Ama kokoloji kişilik testleri yapıyorum. Başka şeyler, videolar atıyorum. Onların altına bana diyorsunuz ki <laughs> kumru kim, kumru kim? Arkadaşlar hem bazılarınız kızıyor bana sadece dizi analizi yapıyorsunuz diye. Psikolojik, sosyolojik şeyler yüklüyorum. İzlemiyorsunuz. Onun altına dizi spoiler'ı soruyorsunuz. Ne yapacağımı şaşırdım. Bundan sonra burç yorumlayacağım. <laughs> Şaka şaka, aklıma ne esiyorsa size nasıl fayda sağlayacaksam çorba tarifinden tutun da kişilik testine kadar her şeyi yapmaya devam edeceğim. Instagram'da kitap çekilişlerime Ocak'tan sonra devam edeceğimi de söyledim arkadaşlar. Şu an her yer yılbaşı çılgınlığıyla dolu. YouTube 100.000 plaketimi de YouTube ne zaman yollayacak bilmiyorum. Koronadan dolayı herhalde bir ay sürer. O geldiği zaman da size tabii ki bir teşekkür, duygu ve düşüncelerimi anlattığım video çekeceğim. Sizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için de tekrar çok teşekkür ederim. Instagram'a da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.